Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce yeni bir salgın başlamış. Böyle zombileşme. O yüzden astrolarla takım oldular ama tuvaletler hepsi zombi oldu. Neyse geçiyoruz. Öf, Titan kameraman gelişmiş halde hala gelmedi. Neyse belki gelir, bekleyeyim biraz daha. Hop. Hala hala ve hala gelmedi. Selamun aleyküm. Sen de kimsin lan? Yeni melon. Sen şunu birazcık daha sağlam yapmaya geldim. Heh, çok sağlam artık. Neyse. Fıçıu. Adam modemi söktü götürüyor. Arkadaşlar ses duyuyorsanız abimin alarmı. Ben geldim. Oy bayağı gelişmişsin. Evet bayağı geliştim. Ekmek bile verdiler. Ne alaka? Ben de bilmiyorum da senin adamlar nerede? Geldim. Geldim geldim. Neyse. Bu savaşı, bu zombileşmeyi beraber bitireceğiz. Helikopter, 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 helikopter. Bravo. He oğlum bizim helikopter. Tamam. Ben de geldim. Ve Lag T V ben de gelir.
Arkadaşlar burada bu karakteri dün yaptım. Nasıl olmuş? Işık da atabiliyor. Çok iyi bence. Durun lan, bir yerde sanki bir tane dev zombileşmiş tuvalet var. Heh. Burada. Bunu süper güçlü silahla yok etmeyeceğim. Bunu ilk önce kafasını patlattım. Bir tane eğer güçlü bir şey gelirse ona tutarak saldırıyorum bu silahta. Tamam. Şunu da yok et. Ben de kalkan açayım mı? Olur. Durun arkadaşlar. Bunu kaydetmem lazım. Dur diye. Birazcık da uzatsın. Tamam. Oha lan nereden açtı. Sallamadım mı? Sen de bir gitmedin be. Oha lan, bütün şeyler gelmiş. Ama nerede? Ben de bilmiyorum. Yani başka bir yere. Hadi artık bekliyoruz, bir şey gelsin. Dur lan.
Allah Allah. Anda geldi. Ve ezik. Ateş edemiyor. Ezik, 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 ezik. <laughs> Oha, ne yaptım? Bir kalkan kapat. Aha, bir şey geliyor. Enerji topu ve piu. Diğerleri nereye gitti ben de bilmiyorum. Başka bir yerde savaşacaklar. Ben de ve geliştirme almaya gideyim. Neden? Ve e, neyse gideyim. Tamam. Hop. Bir tane gelirse yakacağım adamı. Yanıyorum, yanıyorum. Söndür beni, yanıyorum. İtfaiyeci yok mu? Yanıyorum. Bunlar bir tane de ateş edeyim. Videomuz burada biter arkadaşlar. Ve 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 ve.